Ey Okan Buruk! Aklını başına topla. Dörtlü savunma oynayacağım diye orta sahayı rakiplere bırakma. üç beş iki oynatacağım diye kanat oyuncusu ikinci santrfor alıp sahaya ucubi dört üç, dört iki üç bir ile çıkma. Sana bu kaçıncı ders, bize dert saymadım. Ne oynamak istediğini bir türlü anlamadım. Hatalarından ders alsan kendini geliştireceksin. Ders almadığın için hatalarının bedelini dert edindin. Yetmedi, bayramın ilk günü bize de dert yükledin. Ağzını burnunu yamulta yamulta boşuna hakeme sallama. Korner atamadın ilk yarıda. Tamam, hakem bize güven vermiyordu. Ama sen hakemi yenmek için ne yaptın? İlk yarıda otuz beş metreden Torreira ile gol buldun. Ayağına fırsat geldi Lemina'ya oyunu alıp oyuna oyunu tutmak yerine on kişi kaldığın maçta takımınla iyice kayboldun. Fenerbahçe maçı senin sondan önceki son şansın. Onu da kaybedersen titremeye başlarsın. Samsun, Trabzon derken talihsiz hezimetler dizisine girersen takımı da tribünleri de yanında bulamazsın. Bak sana hitap ediyor bahtın. Sen üçlü savunma, beşli orta saha, iki santrforlu oyun düzenine geçmezsen bu sezon sonunda takımdan ayrılırsın. Dörtlekleri dinleme. Bildiğin yolda ilerle. Kaybedersen erkek gibi kaybet. Rakibi eze eze. Ezik dörtleklerin gösterdiği bozuk yolda ilerleme. Evet. Bunu yazdım. Oradan okumaya çalıştım. Umarım fazla teklememişimdir. Ee, hala kendime gelemedim, açık söyleyeyim. Şiir yazmak zorunda kaldım. Hani şimdi diyeceksiniz ki bazıları yağdı yağmur, çaktı şimşek, sen de mi şair oldun be eşşoğlu eşek falan. Bu bayat numaraları bırakın. Bu şiir değil. E, manzumeli nesir. Yani bir takım şeyleri vurgulamak için kafiye kullanmak zorunda kaldım. Çünkü anlamıyor herifler. Özellikle bazı futbol yorumcuları kendi kabahatlerini inkar ediyorlar. Farkında bile değiller. Hala oyuncu odaklı konuşuyorlar. Bunlardan biri Hasan Şaş, diğeri Bülent Demirlek. dört iki üç bir, dört iki üç bir diye ikide bir kenardan e, şey yaptılar, ağlaştılar, böyle birbirlerini etkilediler. En son Hasan Şaş herhalde Florya'ya gitti. Okan Buruk'u dörtlü savunmaya ikna etti. Ama şimdi ses çıkmıyor. Bakıyorum oyuncuları Frankowski'yi eleştiriyorlar. Efendime söyleyeyim işte Morata'yı eleştiriyorlar. Ee, hiç kimse demiyor ki ya bu orta saha nasıl bu kadar boş kalıyor? Nasıl bu kadar düzensiz oynuyor bu takım? Arkadaş bu takım dört iki üç bir diye çıkıyor sahaya. dört iki üç bir falan oynamıyor ki. <laughs> dört iki dört oynuyor. Rakip bütün orta alanı dolduruyor. Ya bunu göremiyor musunuz? Kör müsünüz? Bak ben bu gözlerimle görüyorum. Kara gözlüklerimle. Ama bu yorumcular göremiyor herhalde ya. Bir cehalettir almış gidiyor. Ya Cuesta'yı niye aldın sen? Üçlünün sağ stoperi diye. Frankowski'yi niye aldın? Beşlinin sağ kanatı diye. Morata'yı niye aldın? Ee, ileri ikilinin santrforu, iki santrforundan biri olacak diye. E sola niye sonra Eren Elmalı'yı aldın? Dörtlü savunmaya geçmeye mi karar verdin? Ya senin <coughs> bu dengesizliklerinin <coughs> Galatasaray'a maliyetini hesapladın mı? En basitiyle otuz milyon euro. Böyle iki sağ bir sol. Kardeşim dört iki üç bir falan oynayacaksan Zaha'yı niye gönderttin zorla? He? Niye sildin? Mertens'le aranı niye açtın? En son Abdülkerim'i de kaybettin. Ya senin aklın nerede geziyor lan? Nasıl, nerede geziyor? Dörtlek herif. Dörtlü savunmayla çıkacaksan hiç çıkma o maça. Kaybedersin. Savunma değil ki sorun. Orta alan görmüyor musun ya? Kaç kere tekrar ettim. Bin kere tekrar ettim. Ta e, Tottenham maçından sonra söyledim bunu. Ya dedim bak Tottenham'dan gol yedik ama üç dört üç iyi bir düzen. Icardi, Osimhen ileride, işte orta alan beşli, savunma, orta alan dörtlü, savunma üçlü. Icardi, Osimhen'in arkasında Mertens. Çok riskliydi. Ama sen bunu Tottenham maçında oynadın. Geldin Beşiktaş'a karşı dört iki üç bir zorluyorsun kardeşim. Zorluyorsun. Morata'dan Mertens olmaz. Kaç kere söyledik sana? Olmaz. Ya bu her seferinde aynı şeyleri söylemekten dilimde tüy bitiyor. Bu kararsızlığın bizi bitirdi bu sene. Bütün e, şeyin, kasvetin takımın üstüne çöküyor. Ondan sonra kenarda Japon balığı gibi ağzını açıp kapıyorsun. Sonra Abdülkerim Bardakçı'nın bu, bu hareketi tepki çekiyor. Efendim hocaya şey. Ya hocanın bir ağırlığı yok ki. Hoca futbolcuya dayalı düzen kurmuş. Mecbur katlanacak ona. Icardi onu boşuna mı aldı sırtına iki sezon? Mecaziydi hem de hakiki. Ama şimdi sırtına alacak bir tek Osimhen var elinde. Onu da bozuk para gibi harcıyor. İleride tek bırakıyor.
Yahu hiçbir şey bilmiyorsan Beşiktaş maçında uzun top oyna ya, şişir topu. Savunmaları havadan zayıf. Ya topun dibine bile giremedi takım ya. Kale önünde bir tane şut çekildi. O da gitti gol oldu. O Sara'nın falan dökülmesi nedir? Ya dökülüyorsa değiştir hemen, Lemina'yı al oyuna. Hiç değilse bir biri tut değil mi? Yok. Bak arkadaş. Fenerbahçe maçı yar, yarın değil mi? Bugün saat kaç şu anda? dokuz. Ee, yarına doğru yüklenecek bu sunum. Ben yani salı günü dolduruyorum bu sunumu. Artık nereme, neremle dolduruyorsam aklımla mı yoksa başka bir şeyle mi bilmiyorum, küfürle mi? Yani onu da yapabilirim de yapmak istemiyorum. Ya kardeşim bu, bu nasıl bir düzensizlik ya? Bu nasıl bir dengesizlik? Kime kendini ispatlamaya çalışıyorsun? Kimden çekiniyorsun? Kimden korkuyorsun? Kim karıştırıyor senin kafanı? Hasan Şaş mı? Dörtlü savunma yok artık. Yok. Eğer Fenerbahçe maçına da dörtlü savunmayla çıksın, böyle dört iki üç bir düzeninde oynasın. Orada ister Mertens ister Morata oynasın. Hiç fark etmez. Orta alanı Fener'e bırakırız. Bu sefer Beşiktaş maçındaki kadar şanslı da olmayız. Hezimet yeriz. Hezimet. Ya kardeşim bunu söylüyorlar. Sen Cuesta'dan niye bir hareketiyle vazgeçiyorsun? Frankowski'den de vazgeçtin. Tek hareket. <coughs> Aslında tek hareket değil. Senin zihnindeki sakatlığın o adamlara yansıması o. Cuesta'yı Kasımpaşa maçında beşinci stoper alıyorsun. Korkunun esiri olmuşsun. Frankowski'yi dört iki üç birin kanat beki olarak oynatıyorsun. üç beş ikinin sağ kanat oyuncusunu. Morata'yı nerede oynatacağını bilemiyorsun. E, Mertens gibi oynamasını bekliyorsun. Oynayamıyor adam. Orta alanda dolanıyor böyle, nereye bastı bildiği. Mayın eşeği gibi olmuş. Her iki müdahalesinden biri faul. En son sol bekte mi ne tamamlıyor? Ahmet Kutucu'yu niye alıyorsun? Abdülkerim Bardakçı'yı niye çıkarıyorsun? Belli değil. Kaan Ayhan mı kurtaracak seni? He? Şimdi kalkar Fenerbahçe karşısında Kaan Ayhan'ı koyarsın. Mourinho da oraya Oğuz Aydın'ı sürer. Rezil eder. Kaan'ı da bizi de. Adam formda. Bak ben bunu kaç seferdir söylüyorum ya. Tamam, rakipler psikolojik savaş veriyor, şu veriyor, bu veriyor ama sen avantajı yakaladın bir kere. Niye bırakıyorsun elinde? İlk yarıda hakemin kırmızı kart yorumu ağırdı diyorlar Beşiktaş maçında. Bence değildi. Niye? Çünkü adamın hayalarına tekme yapıştırdı ya. Sırf onun için atarım ben oyuncuyu. Arkadan dengesiz müdahale. Sonradan pozisyonundaymış değilmiş beni ilgilendirmez. Neresine vuruyor ona bakın ya.
Onu bile e, şeye koyuyorlar. Niye? Çünkü bahane, mazeret gerekiyor. Böyle mazeret olmaz arkadaş. Sen korner atmamışsın ya rakip kaleye. Bir tane Davinson Sanchez'in şeyi var. Penaltı pozisyonu. Bence o da penaltı değil. Ee, aynı Davinson Sanchez'in benzer hareketine penaltı çaldılar. O da penaltı değildi. Ama biz o maçı aldık Samsunspor maçında. <coughs> Şimdi taraftar hafızası hemen canlanıyor. Diyor ki bak burada böyle olmuştu. O yanlıştı arkadaş. Ama biz o yanlışın altından kalktık. Trabzon maçında beş metre dışarıdan top ortalandı. O da yanlıştı. O yanlışın altından da kalktık. Çünkü takımın güçlüydü. Rakibi çıldırtan oydu. Sen takımı erozyona uğratıyorsun. Devamlı e, şerit değiştiren araba gibisin yani. Ve sinyal vermeden değiştiriyorsun. Rakibin değil, kendi oyuncularının kafası karışıyor. Bu dört iki üç bir sevdasından vazgeçmezsen biz maç kazanamayız. Şampiyonluğu da Fenerbahçe'yi bırakırız. <coughs> Kupa maçından elenmek beni o kadar üzmez. Ama kupa maçından böyle farklı hezimetle Fener'e lay lay lom e, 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 zevk yaptıra yaptıra elenirsen işin biter arkadaş. Bak bu Fenerbahçe maçı. O maçı uzatmaya götüreceksin, penaltılarla eleneceksin. Eleneceksen de. Neden? Çünkü o hafta biz bayız, dinleneceğiz. Fenerbahçe Trabzon maçına çıkacak. Fenerbahçe'yi mümkün olduğu kadar yormak zorundasın. Maçı kazan veya kazanma. Maç normal süresinde bitmemeli. Gerekirse penaltı atışlarına gitmeli. Penaltılarda ne olursa olsun. O takımın bir hoşafı çıksın ya. Yaşlı bir takım. Bir iki tane genç oyuncusu var. Bak Mourinho'nun yani senden iyi hoca olduğunun ispatı senin onu yenmen, onun senin yenilmesi falan değil. Bak Levent neydi o? Yusuf Akçiçek'i nasıl kazandı? Sen Arda Ünyay diye bir topçu aldırdın. Nerede? Eyüp Aydın nerede? Hep aynı adamların üstüne dönüyorsun. Çünkü düzenin futbolcuya dayalı düzen. Gençlere şans veremiyorsun. Korkuyorsun lan. Korkuyorsun. Kendi e, talep ettiğin oyuncuları talep ettiğin e, gerekçesiyle oynatamıyorsun. dört iki üç bir dönüyorsun ikide bir ya. Kim, neden bu oluyor? Korkularının esirisin çünkü. Ben bunu kaç sefer söyledim. Niye Eyüp Aydın oynatılmaz? Bak bir Bolu maçında oynadı. Çocuk bir gol attı. Güzel bir goldü. Ondan sonra yine kesik yedi. Ya bir şans arıyor çocuklar. Tamam Yusuf Demir şans arıyor. Elias Jelert yok ettin adamı ya. Kaçıncı futbolcu bu ezip yok ettin? Genç oyuncu istemiyorum ben de o zaman. Kaşarlarla oynayacağım de.
Nerede Arda Ünyay? Nerede Eyüp Aydın? Nerede Elias Jelert? Bu kadar mı kötüler yani? Şimdi Frankowski'yi as- asıyorlar. Tabii işte o hatayı yap. Golde hatası var. Adam atıldı. Hatalı atıldı. <coughs> Adam kaçırdı. Ya, ya bu Frankowski'nin hatası değil ki. Senin dizilim hatan. Görmüyor musun bunu? Fark etmiyor musun? Aynı hataları Fenerbahçe maçında yaparsan söylediğim gibi yani e, kafiyeli nesirimde belirttiğim gibi sondan önceki son şansın olur. Arkadaş <laughs> bak bizimle dalga geçme Okan Buruk. Kendine güveniyorsan Galatasaray'ın başında kalacak skorları elde edebilirsin. Ama kendine güvenini kaybetmişsin. Eziksin çünkü. Ve Galatasaray taraftarının sana karşı olan öfkesi giderek kabarıyor. Fenerbahçe maçı onun için sondan önceki son şansın. Bay haftanın sonrasında Samsun deplasmanına çıkacaksın. O bay haftan senin için bir şans. Takımı reorganize edebilirsin. Ama yarın akşam Galatasaray'ı rezil etmeyeceksin. Bu aptal ucube dört iki üç bir ile çıkmayacaksın sahaya. Ya dört üç üç, ya üç dört üç, ya üç beş iki. Orta sahayı bırakma kardeşim. Nasıl bırakıyorsun iki kişiye sen ya? dört iki üç birmiş. Ne dört iki üç bir ya? Onlara ben dörtlek diyorum. O korkaklara. Çünkü dörtlerinden korkuyorlar. Geri dörtlülerinden yani. Anlatabiliyor muyum? Hani geri dörtlü var ya, o dörtlülerden korkuyorlar. <coughs> Böyle korkaklarla, eziklerle iş yapılmaz arkadaş. Hiçbir yere gidemezsin. Onların aklına uyma diyoruz. Hala dönüp dolaşıp dört iki üç bir diyorlar. Kim o? Dördü, dördü anladık da. İki ne? Torreira, Sara. Ulan Torreira, Sara ile orta sahayı tutabilir misin? İleridekiler ne? Yunus, Barış, Morata, Osimhen. Dört tane, üç tane e, forvet özellikle oyuncu. İkisi santrfor, ikisi kanat forvet, bir de ofansif orta saha. E ne oldu? Orta saha iki kişiye kaldı. Arkasındaki savunma zaten şaşkolozları oynuyor. Frankowski e, kanat beki değil. O üç beş ikinin sağ kanatı. Kanat oyuncusu. <coughs> Yani ileri geri çalışacak bir oyuncu. Ama beceremiyor. Adamın özgüvenini de bitirdin. Erozyona uğrattın ulan. Bak Derrick Köhn'ü harcadın. Ondan önce Angelino'yu harcadın sol bekte.
Bu Elias Jelert'i bitirdin sağ bekte. Şimdi Fransko, Frankowski'yi de bitirdin sağ bekte. Batshuayi zaten senden sıtkı sıyrıldı gitti. Anlatabiliyor muyum? Eyüp Aydın'ın falan sesi çıkmıyor. Onlar da kenarda eriyip gidiyorlar. Kime atsan böyle zar atar gibi oyuncu değiştiriyorsun. Bir de zamanında değiştirmiyorsun. Bir de oyuncuları geç değiştirip sakatlanmalarına sebep oluyorsun. Icardi senin yüzünden sezonu kapattı. Geç değiştirdin. Yunus Akgün de kapattı ama devam ediyor. İşte ameliyat gerekiyormuş dizine. Onun da Icardi'den aşağı bir durumu yok. Neden? Çünkü on dakika fazladan oynattın adamı. Böyle ağzını açıp kapayarak bakıyorsun maça bizim gibi. Ondan sonra da ya işte tam değiştirecektim. Nerede tam değiştirecektin? Kafanın içinde bin bir tilki dolaşıyor. Ben anlamıyor muyum senin psikolojini? Böyle alıyorsun bir şeylere bakıyorsun. Kardeşim ilk yarıda birbiri bulmuşsan artık o oyuncunun çıkması lazım. Kimin? Yunus'un. İki, Morata'nın. Kim girecek? Eyüp Aydın. Orta alana takviye. Kim girecek? Lemina. Orta alana takviye. Orta alanı kümelersen, kalabalık tutarsan kanat oyuncusuna ihtiyacın yok. Topu şişirerek bile gol bulabilirsin. Duran toplardan en azından. <coughs> Morata'yı tutamamanın sebebi on kişi kalması takım. Onun bile bir taktik dönüşümünü yapamıyorsun ya. E nasıl olacak o zaman bu iş? Nasıl gelecek şampiyonluk? Hani beşinci yıldız? Hani yirmi beşinci şampiyonluk? Bu kafayla mı? Yarın göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Galatasaraylıların yüreklerini korku salmış biliyorum. Çünkü takımdan hiç umutları yok. Dökülüyor. Sapur supur dökülüyor. Okan Buruk e, artık şeyini kaybetmiş, dengesini. Benim hala umudum var. Onu söyleyeyim. Fenerbahçe'yi biz rahatlıkla yenebiliriz orada. Ama doğru dizgiyle. Dediğim gibi savunmayı üç beş üç olarak kurarsan e, sağ savunma Davinson, hızı bek gibi hareket edebiliyor Davinson. Sol savunma Abdülkerim, merkez savunma Kaan Ayhan üçlü. Orta sahanın sağında, en sağında işte e, Szalai. Çünkü Yunus Akgün'de bir, bir numara yok. En solunda <coughs> Barış Alper. <coughs> Arayı e, Torreira, Lemina ile doldur. Önlerine Mertens'i koy. Önlerine iki e, santrfor. Osimhen'le Morata. Al sana bağlantı oyunu. Al sana orta alan hakimiyeti. Ama Sara yerine Lemina. Dediğim gibi Lemina, Torreira. Önlerinde Mertens, solunda Barış Alper orta alana e, ağırlıklı e, kanat oyuncusu gibi oynayabilir. Oynar. O gücü var. Arkasında Bardakçı. Sağda e, El, e, Elias Jelert ya da Roland Sallai, arkasında e, Davinson Sanchez. Ya e, en mer- e, geride de merkezde de Kaan Ayhan'a olmadı mı? Lemina'yı oraya çek, Sara'yı gene koy orta alana. Destek, bağlantı oyununu güçlendirmek için. Ya o kadar kombinasyon, o kadar zekice hamleler var ki. Ama bunların hiçbirini göremiyorsun sen ya. Çapsızsın çünkü. Bıktım ya, bunları ben görüyorum da sen niye göremiyorsun? Sonuçta ben tenkit direktörüm. Sen teknik direktörsün. Anlatabiliyor muyum? Bunları zorlayacaksın arkadaş. O da mı tutmadı? Eyüp Aydın'ı alacaksın. Biraz cesaret ya. Korkunun ecele faydası var mı? Zaten ezilip gideceksin bu maçta. Belli yani. Bari bizi şaşırt. Rakibi şaşırt. Mourinho'yu afallat. Bazen kafan e, böyle jeton düşüyor bir yerlerden herhalde. Farklı çalışıyor. Bizi de e, hayrete düşürüyorsun. Mesela Tottenham maçına Mertens, Icardi, Osimhen forvetiyle çıkman gibi üçlü savunmayla. Bazen de sıradan bir teknik direktör oluyorsun. Bak ne diyorum ben? <coughs> Üçlü savunmayla çıkarım. Merkeze Lemina ya da Kaan Ayhan'ı koyarım. Ee, üçlü savunmanın önüne e, Lemina ya da Sara'yla Torreira'yı e, koyarım. Kanatlarına da işte e, sağda e, Jelert veya Szalai sakatlık durumuna göre. Solda Barış Alper, ileride Mertens, e, Osimhen, Morata oyna, baş, Morata ile başlarım. Mertens yoruldu mu oraya e, o ofansif orta saha pozisyonuna şeyi koy. Eyüp Aydın'ı koy. Tut oyunu. O da orta saha özellikleri var. Sert ani şutları var. Saray'ı çıkar. Eyüp, Eyüp Aydın'ı koy. Hiç değilse şutları daha düzgün şu anda. Ama sen denemiyorsun kardeşim. Denemiyorsun ya. Ne kadar korkak bir herifmişsin sen ya. Evet. Bunları söylemek zorundaydım. Kusura bakmasınlar. Ee, yani elimden geldiğince az hakaret, hakaret etmemeye çalıştım. Uyarmaya çalıştım. Metaforlarla idare ettim. Ee, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan ayrılıyorum. Bayramın son gecesi. İnşallah yarın da bizim bayramımız başlar Fenerbahçe maçıyla. Ee, ben önerimi yaptım. Gene aynı şekilde e, Antalya maçından sonra, Beşiktaş maçından önce hep aynı şeyi söyledim. Dedim ki merkeze Lemina'yı koy, üçlü savunma oyna. Merkeze Kaan Ayhan'ı koy, üçlü savunma oyna. Sağ e, Davinson, sol Abdülkerim Bardakçı olmak şartıyla. Ya da sola e, şeyi koy. E, İsmail Yakup'u koy. Düzelmiş. Onunla başla. Sol stoper olarak. Eğer şeye güvenmiyorsan Abdülkerim Bardakçı yani böyle yaptı ya. Dene be kardeşim, dene, bir şeyler dene ya. Elindeki oyuncuları bozuk para gibi harcıyorsun. Başka bir alta yaramıyorsun. Evet. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. Ve huzur.